Arkadaşlar herkese merhabalar. Borsa tarafında, endeks tarafında bir bakabilir misiniz diye çok fazla soruluyor. Endeks tarafına da elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce bir bakmaya çalışacağım. Şimdi endeks tarafında arkadaşlar all time high'ımız 2007'de, 2010'da ve 2013'te gördüğümüz en yüksek seviye 500 dolarlarda. Endeks bu yılı şu an için 277-278 dolarlar civarında kapattı. Şurada aylıklarda bakın önemli bir nokta var arkadaşlar. Şurası 2019 Şubat, 2020 Ocak, 2021 Şubat kıramadığımız bir bölge var. Burası ne zaman kırıldı biliyor musunuz? 2022 Kasım ayında kırıldı. Burası da koordinat olarak söylüyorum. 202 dolarla 225 dolarlar arasına tekabül ediyor. Bu tarafta 277 dolar 90 sentlerde şu anda senelik kapanışımız var gibi duruyor. Bu da Türk lirası grafiği. Şimdi herkes bir şey diyor ya arkadaşlar, işte atıyorum pandemide buralardan buralara gitmiş. Ya bu tamam eyvallah, Türk lirası bazında gitti ama Amerikan doları bazında endeksin durumu ortada arkadaşlar. Yani şey hani endeks borsa tarafı öyle çok bir şey yapmadı. Ha şu konuda bir kere hemfikir olalım arkadaşlar. Üstüne basa basa söyleyeceğim. Borsa tarafında eski işler bitti. Yani ben ne alırsam kazanıyorum. O oluyor, bu oluyor. Bu işler bitiyor arkadaşlar. Onu bir kere söyleyeyim. Yani borsa normal eski sistemine dönüyor. Olması gereken de bence buydu. Çok saçma sapan tahtalarda çok saçma sapan hareketler oldu. Şimdi bakın endeks 100 tarafı all time high Türk lirası tarafında yaptıktan sonra şu bölgede bir düşen trend içine girdik günlüklerde. Ve arkadaşlar bakın burası, özür dilerim. Burası şurada kırıldı. Şu bölgede bir pullback yaptı ve şu anda yüksek tepeler yüksek dipler olarak gidiyor. Şimdi şurada Temmuz 2024'te başlayan bir düşüş var arkadaşlar. Bakın burası Temmuz'dan 11 Kasım 2024'e kadar ne yaptı burada? Devam etti. Şimdi bu tarafta buradaki trend devam ederken ısrarla birileri mal aldı. Bakın borsa tarafında düşüyorsa düşen trendde para yok. Şimdi burada bakın trendde bir dönüşüm oldu. Trend nerede dönüştü bizi burada? Şurası bakın bir direnç bölgesiydi. Endeks 100 tarafında şu bölge bir direnç bölgesiydi. Şöyle alalım hatta elimizi korkak alıştırmayalım. Buradaki hareketi neresi başlattı? Burası başlattı. Yani burası aşağılara dönerse artık 9006 ve 9195 endeks 100 tarafında Burası bir order block. Burası nedir? Likidite şartı var. Breaker block diyebiliriz buraya. Likiditesi alınmış. Şurası da artık aşağılara doğru dönersek bullish yönlü bir order block olarak ne yapacak arkadaşlar? Endeks 100 tarafında karşıma çıkacak. Burada şurada bir harmonik formasyon yapısı var arkadaşlar. Bakın burası önemli. Şuraya bir Fibonacci seviyelerine bakacağım. Buranın hedefi de 786 Fibonacci seviyesi. Şöyle yapabiliriz. Aynen. Şurada arkadaşlar görebildiğiniz mi bilmiyorum. Bakın. X, A, şurası bir B, şuraya kadar bir C ve arkadaşlar şu bölgede neyimiz oluşuyor? Bir D bölgemiz oluşuyor. Burası da nedir? Şöyle şunu biraz açacağım net gözüksün diye. Burada arkadaşlar şurada bir olası bir Cypher formasyonu oluşumumuz var. Buranın hedefi de 10.677'lerde buradaki Cypher formasyonunun hedefi ne oluyor arkadaşlar? Tamamlanıyor. Şu bölgelerde gaplerimiz var. Yukarıda aşağıda gaplerimiz kaldı. Şu tarafta bir Cypher formasyonu bakılabilir. Şu aşağılarda bir formasyon yapıları bakılabilir ama genişte şu anda 10.677.42. Burası artık şuradaki bakın düzeltmenin formasyonu neyi olacak arkadaşlar? Burası bir tamam mı devam mı? Veya burada bir atıyorum XA, şurası bir B, yukarıya doğru bir C, aşağıya doğru tekrar bir düzeltme yapıp bir D bölgesi oluşturup burada belli bir dönem yataya bağlayıp endeks üst tarafında bir testere piyasasına girip daha sonra mı yukarıya veya aşağıya kırılım geçireceğiz. Burada önemli olan bu. Şu an için endeks üst tarafında durum bu arkadaşlar. Yukarıda buradaki formasyon tamamlandığı zaman 10.677'lerden ben işin açıkçası bu tarafta hatırlatırsanız videonun altına yorum, beğeni gelirse çekiyoruz arkadaşlar. Bakın izlenmiyor. İzlenmiyor bakın. Şimdi yani şurada endeks tarafında bakın sıkıntı olabileceğini burada eski yayınlarıma dönün bakın. Yani son 22 Nisan 2024'te bir yayın yaptım. Ondan sonra bakın 13 Kasım 2024'e kadar bir yayın yapmadım arkadaşlar. Borsa tarafında neler oluyor? Endekste dikkat edilmesi gereken yerler diye Mart, Nisan şuralarda yaptım. Artık buralarda borsa tarafında arkadaşlar biraz temkinli olunması gerektiğini söyledim. Burası günlüklerde geldi. Nisan ayı da arkadaşlar bakın öyle hani çok yüksek de bir yerlere gitmedi. Buradan tabii ki yukarılara bir tepki yaptı ama Buradan sonra bakın insanların 3 yılda, 4 yılda, 5 yılda kazandıkları bütün paraları ne oldu endeks tarafında? Maalesef şey oldu, gitti arkadaşlar. Yani endeks tarafında hisse seçmeyi bilmiyorsan, endeks tarafında beni ilgilendiren ne arkadaşlar? Bakın şuradaki hareket. Ben şurası dokunduktan sonra döneceğim. Endeks tarafında ne var ne yok ona bakacağım. Veya döneceğim. Şurada bakın X, A, B, C ve D. Burada bir harmonik formasyon mu oluşuyor? Veya şurada X, A, B, C ve D. Böyle mi bir yapı oluşacak? Veya dönecek burada bakın. Burası farklı tür mü bir yapı oluşturacak? Yani şu aradaki fiyat hareketleriyle, günlük fiyat hareketleriyle, bu günlükte, haftalıkta, aylıkta baktım böyle hisse senetleri var. Yani ben burada benim amacım arkadaşlar ne? Şuradaki dalgaları yakalayabilmek. Yani şuradaki hareketi yakalayabilmek. O yüzden günlük fiyat hareketlerine çok fazla ben işin açıkçası takılmıyorum arkadaşlar. Borsa iner, çıkar, düşer, bir yolunu bulur. Fakat Amerikan doları bazında ben gidecek yolumuz olduğuna inanan taraftayım. Dediğim gibi arkadaşlar videonun altına yorum, beğeni gelirse de bu tarafla alakalı elimden geldiğince, dilimin döndüğünce yayınlar yapmaya çalışacağım. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.